Evet arkadaşlar, yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz.
Oğlum bu arada bunu da kafamı takınca tam bir korsana benzemedim mi?
Seksi korsan.
Ayol korkutma bizi.
Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Bu arada sizlerin de challenge'ları varsa yorumlara yazabilirsiniz.
İşime gelirse çekmeye çalışacağım.
Ya şimdi teyzem neredesin? Abi gerçekten arkadaşlar o kadar çok Granny artık bitirdik ki hiç korku yok abi. Korkusuz bir şekilde oynuyoruz. Neredesin Daisy? Tamam abi, hiçbir sıkıntı yok şu an arkadaşlar. Kolay mod olduğu için hiç sıkıntı etmiyorum.
Bismillah, dur dur dur, sen orada mıydın kral?
Al sana bombe. Bu arada arkadaşlar sizler de daha çok video istiyorsanız aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Abi hızlı bir şekilde bu tarafa geçtim. Parçaların hepsini toplayıp oyunu bitirmek istiyorum. O yüzden bir numara açacakmışız bu arada. Gözünü seveyim, bir kere de parça ver ya. Güzel bir parça, işimize yarayan ver. Merhaba karga, ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor? Granny sana maaş veriyor mu la? Hmm, anladım. Bari şunu versen olmaz mı? Beleşe şöyle. Lan her şeyi para yapmışsınız be kardeşim ya.
Neyse arkadaşlar, kargadan bir yarar yok, bari şuraları kurcalayalım.
Aha beleş bir şey buldum.
Yeniyor mu la bu?
Yok, arabaya takacakmışız, tamam.
Bu arada kamerada kafam nasıl çıkıyor?
Daisy ya burada değilsin değil mi? Ben şuralara bakacağım Daisy'cim, lütfen aniden karşıma çıkıp beni korkutma. Korkutursam ben de seni korkuturum. Çok güzel fanteziler yapabiliriz. Bir dakika. Şurada yuvarlak şey burada mı? Yok değilmiş, tamam. O zaman şuradaki parçayı alalım. Şunu da düşürdüm bu arada. Bilerek düşürdüm buraya gelsin diye. Ne kadar zekiyiz. Daisy buraya mı geliyorsun? Daisy'miz buraya geliyor arkadaşlar. Hatta şu gaz bidonunu da atalım da abi. Gaz bidonu mu? Evet. Aha reis gidiyor abi. Beni gördü mü görmedi. Alanı çok dar arkadaşlar. Kolay olduğu için. Bu arada sizler de normal modu istiyorsanız eğer yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Normal modu çekmeye çalışacağım. Ekstreme kadar seri yapmaya çalışacağız ama ekstrem istemeyin kral. Biliyorsunuz arkadaşlar bu arada yayında Granny'de oynamıştık. Abi yayında bir Granny oynuyoruz, tamam mı? Ekstrem bir kere bir bitirdim. Gaza geldim böyle.
Bir daha yok abi, yemez.
Kral nereye gidiyorsun? Seni aşağı atacaktım ben oğlum, o tarafa niye geçtin? Çok değişik arkadaşlar, gerçekten çok garip. Bu arada aslında şuraya atıp şuraya da açtırtabilirdik ama niye öyle bir şey yapmadım bilmiyorum. Daisy neredesin? Neredesin? Oğlum sesim niye titriyor benim? Hayırdır lan? Kral gelsene lan, bir ve bir hadi. Hadi yiyor mu? Burada mı? Ha tamam, yokmuşsun. Neredesin? Daisy daha aşağıda ya, hala bekliyor orada bizi. Dur şunu bir çağıralım abi. Şurada da mı parça yok abi? Ayıp ya. Arkadaşlar size efsane bir Granny'de taktik göstereceğim. Bunu
Her YouTuber gösterir mi bilmiyorum ama ben göstereceğim.
Bunu gördünüz mü önceden bilmiyorum bu arada ama arkadaşlar size nasıl baydırman olacağınızı göstereceğim. Şimdi iyi izleyin. Öncelikle Granny buraya doğru geliyor, tamam mı? Öncelikle sizi görmesi lazım. Gördü. Şu an size doğru yürüyor. Sonra siz buradan şak şak baydırman diyeceksiniz, atlayacaksınız abi. Nice. Neyse abi şuralara hemen bir bakalım. Granny gelmeden şuraları temizlemek istiyorum. Bu arada shotgun'ın bir parçasını daha buldum. Oğlum wrench çıkması lazımdı burada. Niye çıkmadı bilmiyorum. Granny geldi mi? Daha oğlum sen oho.
Şu an ekstremde olsaydı arkadaşlar dört çarpı dört araba gibi öyle bir yardırıyordu ki. Anlatamam. Kitabı vurdum bu arada abi. Beleş kitap hemen götürüp şunu yerine koyalım. Yaşlı bağladığı teyzemiz ayağa kalksın bir şöyle dikelsin. Bize bir anahtar versin beleş. Yeriz. Olur olur yeriz. Gel bakalım. Geliyor mu? Daisy. Sana Daisy demek çok tatlı oluyor ya. Seninle beraber bir dur bekle neyse şimdi oynamayalım. Erik Dal oynayacaktım da birazdan oynarız. Bekle bir dakika, bekle bir dakika.
Bak bak ya, ayıp ya. Ayı kapan atılır mı bana ya?
Oo bu arada burada pense var arkadaşlar. Şunu koydum hemen. Hemen Granny Reis'le bir şöyle karşılıklı Erik Dalı oynarız. Allah tutmayın beni.
Gerçek eğlence. <laughs> Dur dur gelme, şaka yaptım kral.
Bu arada arkadaşlar deminki gösterdiğim taktiği çok fazla yapmayın. Baydırman taktiğini ustalaşmanız lazım. Neden diyeceksiniz? Çünkü bazen aşağı tamamen düşüp bacağınızı kırabiliyorsunuz. O da sıkıntı. Hatta ben Granny'yi buraya çağıracağım. İzleyin şimdi taktiği abi. Yeni taktik, yeni taktik. Bunu da bir YouTuber'dan görmüştüm sanırım. Hatırlamıyorum. Bak bak şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Granny buraya geliyor. Şak siz içeri giriyorsunuz. O noob şimdi oraya açacak. İzleyin abi, izleyin. Aç bakayım kral. Aç bakayım.
Can we? What can I?
Gördünüz mü arkadaşlar nasıl da açtı ama. Hızlıca çıkacağım. Neden diyeceksiniz? Çünkü neden olmasın. Allah geliyor. Bir dakika geliyor. Yakalamamam lazım abi. Yakalanmadan oyunu bitirmeye çalışacağım.
Ee, şu an onu düşündüm yani.
Bu arada şuralarda da parça yok. Şöyle hemen hızlıca ineceğim abi. Karpuz burada mı lan acaba? Düşünsenize burada çıkıyormuş abi. Bazen çünkü çok az bir ihtimal de olsa orada da bir parça çıkabiliyor. I see you. Where are you? Abi Granny gelese ben bütün her şeyi bitiririm ya. Arkadaşlar var ya ekstreme kadar kolay abi. G G, çerez, mayonez yapacağız Granny'yi.
Ama ekstremden sonra arkadaşlar, yani ekstreme geçtikten sonra fantazi büyüyor.
Granny bizi çok güzel şeyler yaşatabiliyor. O yüzden dikkatli oynamamız gerekiyor. Gir abi şuraya. Oğlum insan şuraya bir parça koyar. Gözünü sevdiğim ya. Ayıp ya.
Teessüf ederim Granny, burada da mı parça yok? Bu ne abi? Benim hiç parçam olmadı be abi.
Neyse abi dur bir dakika. Granny şu an aşağıda olduğuna göre yani öyle düşünüyoruz. Şurada Karkey çıktı mıydı? Çıkmadıydı abi. Baktık sanki oraya. Ben bir daha niye bakmaya gittim ki bilmiyorum abi. Şuradaki anahtarı düşürmüş mü reis? Oo reisimiz düşürmüş ya. Aslanım benim be. Aslan reisim. Granny bak orada arkadaşlar. Şimdi ben
Spider-Man olarak sessizce arkasından geçiyorum, hiç beni fark etmiyor ya. Noob noob arkadaşlar.
şöyle hemen şurayı açalım. Şurada bir tane daha parça yok muydu sanki ya kral? Sanki bir parça daha. Neyse. Evet güzel. Cogwheel'ın bir tanesini buldum. Normalde arkadaşlar yuvarlak. O parçanın adı neydi ya? Crunch mıydı? Sanırım Crunch'tı arkadaşlar. Crunch'ı bulmadan pek fazla ben buraya inmem. E, orayı döndüreceğim, orayı falan filan bir daha uğraşacağız ama sorun değil. Ben hallederiz zaten, kolay bir versiyonda olduğumuz için sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Oo reisim. Reisim özledim bizi reisim. Abi şöyle hemen hızlı bir şekilde bakacağım. Güzel bir şey yokmuş. Zaten olsa olurdu.
Burada var mı? Burada da yok. Oğlum bu ne? Parçaları nereye sakladın reis? Ayıp ediyorsun ama yani. Gözünü sevdiğim. Şuraya da bak, hala kapalı. Sen bana parça vermiyorsun. Ayıp ediyorsun ama bak. Bak ağlarım ha. Şaka şaka ağlamam. Git buradan. Git buradan.
Kötü kadın, kötü kadın, git buradan.
Abi dur bir dakika. Eti buldum. Tamam güzel arkadaşlar.
Ulan etin kilosu da kaç para olmuş?
Acaba örümceğe vermek yerine kendimiz mi? Neyse abi ya. Şimdi biz bunu yeriz abi. Örümcek de bizi yerse besin zincirinde çok sıkıntıya gireriz. O yüzden bunu biz direkt örümceğe verelim arkadaşlar. En mantıklısı öyle olur diye düşünüyorum. Bu arada oraya bir tane sanırım kapan attı Granny. Ses aldım arkadaşlar. Bu arada arka plana bir yandan da bakıyorum herhangi bir kayıtta sorun var mı diye. Can we... Dur yaş teyzem gelme, gözünü sevdiğim benim, sal. Sal beni, sal beni, bak bak buraya atmış. Ayıp ya kral, ayıp, gözünü seveyim, biz ayı mıyız?
Bize ayı mı demek istiyorsun?
Neden ayı kapını koyuyorsun? Şimdi bu eti abi örümceğe veriyoruz. Ve buradan nanay. Ha burayı da açtırdıydık la bu arada. Buraya baksam ya ben abi. Hiç aklıma gelmedi. O zaman şunu koyuyorum. Reisim gel gel, ekmeğini ye bakalım. Ekmek dedim de et o. Ha wrench'i buldum arkadaşlar, topuklayabiliriz. Hızlı bir şekilde gideceğim. Örümcek onu bitirirse var ya direkt bize yumulur yani bildiğiniz. Güzel, bir parça daha burada abi. O zaman aha bunu almasaydım keşke, iyiydi ya. Şuraya bakayım ne varmış. Cogwheel'ın diğer parçası vermiş. Alalım. Granny şu an buraya sesi aldı. Şöyle attım, aşağı gitsin sesi. O aşağı gidecek şimdi. Ben şuralara bakayım. Hemen hızlısından abi finito yapalım. Granny gözünü seveyim gelme reis. Reis bak. Beni Baydırman olmaya zorlama kral. Geliyor mu? Geliyor. Madem abi öyle ben de Baydırman olurum kral. Hadi bismillah. İşte bu. İşte bu. Nice. Oo, karkey buldum. Beleş karkey. Güzel. Bu arada bu sefer arkadaşlar arabadan kaçmayı düşünüyorum. Sizler de bu arada nereden kaçmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz canlarım. Abi şu çok uzun ve gerici şey arkadaşlar. Dediğim gibi yani bildiğiniz arkanızda Granny şu an çıksa nanay olursunuz yani bildiğiniz. Bu arada ben Weapon Key'i de buldum. Hayırlı olsun. Allah bismillah.
Abi altıma bırakıyordum, gözünü sevdiğim, daha kolay moddayız, öyle korkutulur mu? Ayıp ediyorsun ya granny.
Abi şu an arkadaşlar buraya girdiğimi gördüğü için buraya doğru koşuyor. Ama ben ne yapacağım? Onu...
Bu ne anahtar lan?
Lan bu Weapon Key değilmiş. Kandırıldık lan. Tezgah lan bu. Arkadaşlar ben Master Key'i almışım. Tabi
Ezberlediğimi düşündüğüm için oyunu aga bakmadan şey yaptım.
ve Master Key almışım. O yüzden bir daha aşağı inmem gerekiyor. Bazı parçaları yerinize, yerine oturtmamız gerekiyor. Mesela şunu aşağı götürelim. Cogwheel'i oradan götüreceğiz. Tamam. İki parçayı da hallettik şu an gibi. Ama Cogwheel almam için benim bir daha işe inmem lazım. Granny de beni görecek şimdi. Neyse bahçeye çağırırız onu ya. Kolay abi. G G çerez. Tamam şimdi arkadaşlar Granny'yi ben buraya çağırıyorum. Granny buraya gelirken diğer parçayı alacağım ben. Sonra da ona oraya açacağız. Ona... Tamam. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Parça eksiğimiz olabilir. Wrench alalım abi. Buraya at. Ses çıkmadı herhalde. Bu arada mikrofona çok yakın duruyorum. Umarım abi ses patlaması yaşanmazdır diye umut ediyorum. Aa ön tarafı bitirdik bu arada. Hayırlı olsun. Kapat abi. Ee, Cogwheel'i yukarı götüreceğim. Shotgun al. Arka tarafı da bitirdim abi. Tamam.
Finito'ya doğru gidiyoruz. Sadece herhalde şey kaldı arkadaşlar. Kapıyı açtık mı? Arkamıza bakmadan topuklayabiliriz abi. Ama tabii şöyle bir sıkıntımız var. Lan ben Cogwheel almadan nereye gidiyorum? Cogwheel aldım arkadaşlar. Şu an bahçeye gidiyorum. Umarım orada çıkar ve işimizi kolaylaştırır. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok ama daha ben Playhouse Key'i bulamadım. Evet abi, öyle bir sıkıntımız var. O yüzden örümcek yerine geri geleceğiz. Şöyle atayım aga. Direkt ben örümcek yerine arkadaşlar buradan gireceğim. Granny hatta buraya sesi alsın, gele dursun. Granny gelirken arkadaşlar ben de şu örümcek yerine gireceğim. Hadi be reis, nerede kaldın ya? Akşama kadar senin bekleyeceğiz. Aa, geliyor lan. Gel kral. Geldin mi? Kaçma, nereye gidiyorsun? Daha karpuz kesecek, gördü beni. Chat gördü beni abi, şuradan gelecek. Ben şuradan hemen ineceğim de hala ben şeyi bulamadım abi. Cranch'i bulamadım. Ona ihtiyacımız umarım olmaz aga. Şu yukarıdaki şeye bakalım da belki işimize yarayan bir şey olur. Asansöre çıkacağım. Birin numarayı gösterir. Bir numarayı açacağım. Lan beni gördü bu. Nereden gördün kral? Gözünü seveyim ya. Oğlum çok yavaş yürüyorsun lan. Oy senin dotluş dotluş o yanaklarını sıka... Neyse boş verin abi. Bye bye. Arkadaşlar kağıtta bir numara yazıyordu. O yüzden biz iki numarayı açmıyoruz. Bir numarayı açıyoruz ve Winch Handle gelmiş.
Ee, şey geldi.
Hemen hızlısından gidelim. Reisim beklemiyorsun değil mi beni orada? Gözünü sevdiğim. Aslanım benim be. Reis ya. Reis reis reis. Karşıma birden çıkma. Bu dönen şeyi kafana vurabilirim ha. Arkadaşlar şimdi bunun mantığı da, şimdi bahçeye ben gideceğim, tamam mı? Bahçede bunu döndüreceğim, döndüreceğim, döndüreceğim. Sonra bir bakacağım.
Aa, çekiç çıkmış.
Çekici ne yapacağım? Sonrasında yukarıya açmaya gideceğim. Oh, daha bir sürü işimiz varmış. Evet, bahçeye geldim de umarım Granny burada değildir. Lan hay yapacağım işi. Arkadaşlar ses verdim yanlışlıkla. Şimdi biraz.
Granny ile kovaladıkça kaçan ateş böceği misin oynayarak abi çekici almaya çalışacağız.
Evet, tahmin ettiğim gibi buradan çekiş çıktı ama kovaladıkça kaçan ateş böceği oynamamıza gerek kalmadı. Şimdi ben o aşağı yere atsam arkadaşlar şey çıkacak büyük ihtimalle. Ee, şu uzun boru gibi çubuk var ya.
Evet, boru gibi.
Ee, o çıkacak. Ama diğer yukarıyı da açtığım için mecburen burayı bir açıp şansımı denemek istiyorum ne verecek diye. Büyük ihtimalle çubuk buradan çıkacak derken aa, kuş yemi çıktı. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Hadi bismillah, şöyle ver bakalım. Oh mis gibi abi, beleş anahtar. Hem de get closer falan love falan filan o anahtar. Şunu düşüreyim, Granny buraya gelsin. Gerçi zaten o kadar çok ses verdik ki Granny oraya koşturularak yardırır birazdan. Evet. Eee, geliyor. Ses verdim. Allah bismillah. Oğlum niye korktum lan ben o kadar? Kolay moddayız bir de. Abi çok yavaş geliyor. Ama o sesten çok korktum arkadaşlar. Ses çok gerici bana ha. Ciddiyim. Abi şu çok ses çok geriyor beni. Hemen hızlıca aç karal. Abi ne? Oğlum bu makası ne yapacağım ben? İşime yaramaz ki bu benim. Sanırım bunun yarayacak bir yeri yok abi. O yüzden bunu atacağım arkadaşlar. Çünkü bize başka bir parçalar lazım ama şöyle bir sıkıntımız var. Hala şu yuvarlak parça yok etrafta. Onun normalde burada çıkıyordu ama nerede bilmiyorum. Evet. Şöyle biraz etrafı dolanacağım. Bir parça eksiği falan var mı? Atladığım parça var mı? Ona bakacağım.
Reis burada mıydı? Allah'ım bismillah. Dur dur dur. Şaka yaptım, şaka yaptım kral.
Oğlum alttan soğuk soğuk bir şeyler geldi var ya.
Lan hayır. Oğlum alttan soğuk soğuk bir şeyler geldi. Alt kalsın yakalıyorduk chat. Ne chat'i oğlum, video çekiyorum ya. Dur dur dur. Bir dakika, yakalamamam lazım. Ama şöyle bir sıkıntı da var abi. Parça eksiğim var şu an. Parçalar nerede? Parça mı sakladın Granny? Gözünü seveyim ver lan parçayı. Hadi lan.
Barışak lan bak, gidersen barışırız lan.
Neyse şaka şaka, gelme gelme. Gelme gelme kral. Gözünü seveyim gelme. Şuralara baktık mı abi? Şuralara da bakmışız. Abi nerede bu parçalar? Nerede sakladınız parçaları? Söyleyin. Buraya da baktım abi ama bir dakika, bir dakika chat. Chat, chat bir dakika. Chat diyorum hala abi. Ee, gördü beni.
Aa görmedi lan. <laughs> Noob lan bu.
Kral sana demedim. Gözünü seveyim git lan oradan. Aslanım benim be. Yaşlı teyzem misin be? Nereye gittim lan? Bismillah. Oğlum bak aniden karşıma çıkma, gözünü seveyim. Biraz tırsıyorum arkadaşlar. Her yere bakıyorum şu anda. Ha dur lan oğlum arkadaşlar, dur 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 bir dakika bir dakika chat. Nereye bakmadım hatırladım abi. Nereye bakmadım hatırladım. Şuradaki şeye bakmadık abi. Evet. Kesinlikle yuvarlak şey burada, e, dönen şey. Ve burada. Başka parça var mı? Bir tane de shotgun parçası var. Onu alsak mı? Yok, şimdilik almayalım abi. Hatta nereden gitsek kolay olur. Buradan gitsek kolay olur bence. Şunu at aga. Tamam arkadaşlar, tamam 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 çözdük oyunu. Çözdük oyunu. Nice, G G çerez mayonez olacak. Granny şu an sağımızda çıkacak. Gördüm beni, görmedi. Çok hızlıyız arkadaşlar. Şu an Granny için abi bir flash gibi gidiyoruz. Reis gözünü seveyim birden karşımıza çıkma bak. Altımıza bırakmaya hiç niyetimiz yok.
Gözünü seveyim beni sal koca kafalı örümcek.
Canım benim. Seni çok seviyorum. O yüzden öyle diyorum. Kesinlikle üstüne alınma. Tamam güzel. Şimdi şurada parça çıkmadı. Evet abi. Kesin şuradadır o zaman arkadaşlar. Zaten yüzde elli elli. Çoğunlukla ve karpuz çıktı. Oh be. Karpuz. Kaçma, nereye gidiyorsun? Daha karpuz kesecektik şakası yapacaktım abi. Örümcek bana yaptı. Dur dur. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. O şakayı örümceğe yapamadık. Örümcek bize yaptı. O yüzden şöyle serisine şey yapacağım. Speed. Speed hız. Koş yardır bismillah. Tamam görmedi örümcek abi. Koş. Ya arkadaşlar Granny kolay oyun ya. Şu an biraz tırsmaya başladım chat. Oyunun sonuna yaklaştık. Bakalım ne zaman bitireceğiz. Bunun içine ne çıkabilir? Bu arada Padlock Key buradan çıkacak abi. Hissediyorum şu an. Hissettim arkadaşlar. İzleyin şimdi.
Lan Playhouse Key çıktı.
Arkadaşlar şu an hissediyorum. İzleyin şimdi. Padlock Key buradan çıkacak. İzleyin. İzleyin.
Oyun. Bana oyun oynama.
O zaman bununla ben abi şey açacağım. Sonra oradan tornavida alacağım. Tornavida ile orayı açtım mı Padlock Key çıkacak tabii ki.
Yani umarım öyle düşünüyoruz.
Ver kral şuradan hemen şu silahı. Oo iğne.
Dürteceğim.
Bayılacağım. Şaka şaka, sadece tornavida alacağım. Sakın bana bulaşma Granny reisim. Tövbe yarabbim. Kolsuz muyum diyecektim. Tam vurdum. Oy havada kaptım. Nice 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 nice. Nice ne abi ya gerçekten.
Oğlum tamam. Mantıken bildim arkadaşlar. Padlock key çıktı. Ama benim anaht- aradığım anahtar bu değildi.
Benim aradığım anahtar mavi bir anahtardı. Nereye koydunuz lan anahtarımı? O zaman Son umudum olan arkadaşlar şeye bakacağım. Kesinlikle o zaman oradadır. Şu gizli bir yer var ya. Büyük ihtimalle orada çıkacak.
Yani umudu, umudumuz o abi.
Abi garajın anahtarını istiyorduk. Padlock key dedik. Padlock key çıktı ama garajın adı, anahtarının adı Padlock key değilmiş. Yani benim babaannemin amcası dedem oluyorsa dedemin babası. Evet arkadaşlar, son umudumuzu buraya deniyoruz. Ve çubuk çıktı.
Hay senin çubuğuna.
Tamam tamam, bu sefer çözdüm şey. Dur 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 bir dakika abi, bu sefer çözdüm. Tamam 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 arkadaşlar. Sakin. Şimdi bu tornavidayı öncelikle o deliğe sokuyoruz. Tamam mı? Yani deliğe dedim arkadaşlar, o delikten örümceğin yanına giriyoruz. Orada bir bakıyoruz. Bir bakıyoruz. Aa ne orada abi? Ne bulduk orada abi? Mavi bir tane anahtar. Abu.
Okay.
Bu garajın anahtarı değil mi? Hadi bakalım, nice abi. Oyun bu kadar kolay çözdüler arkadaşlar.
Sizler de benim gibi tek atışta oyunu bilebilirsiniz.
elli bin kere ıskalamanın sorun değil. Sonuçta sonucu bilirsiniz yani. Ve arkadaşlar geldik. O mükemmel ana geldik. Oğlum ben arabayla kaçmak istersem arabayla kaçarım kardeş. Tamam abi, şöyle hemen alıp hemen hızlı bir şekilde topuklamak istiyorum buradan. Hiç yakalanmaya niyetim yok arkadaşlar. Örümcek nerede bilmiyorum. Şu an demin bir sesi geldi de. Karizmayı çizmeyelim abi. Havamızı bozmayalım dedim. Ve Padlock Key'i aldım arkadaşlar. Padlock Key değil miydi bunun adı? Oğlum Padlock Key'miş işte. Rusty Padlock Key. Hey diyorsun.
Çılgın şey.
Neyse abi, hızlı bir şekilde topuklayacağım arkadaşlar buradan. Lan Granny'yi de hiç vuramadık ya. Abi bir kere de Granny... Neyse hep kolay moddayız abi, hadi bu seferlik. Granny'yi ellemeden abi finito yapalım. Ve arkadaşlar bu kaçış sizler için gelsin. Ve bir tane yengeç dansımız patlar mı? Bence patlar abi. iki ve let's go üç. Bye bye atla. Cici çerez mayonez. Cici çerez mayonez. <laughs> Süperdi abi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.